Değerli AKS TV izleyicileri, bugün sizlere emekli öğretmenimiz, edebiyat aşığı, şair ve yazar olan Hanife Uzun'un hikayesini anlatmak istiyoruz. Hanife Uzun, 1958 yılında Samsun'un güzel ilçelerinden biri olan Ladik'in Büyük Kızoğlu köyünde dünyaya geldi. İlkokulu kendi köy okulunda bitiren Hanife Uzun, kız çocuklarının okumasının söz konusu olmadığı o yıllarda ilkokul öğretmeninin destekleriyle Sinop Kız Öğretmen Okulu sınavlarını kazandı. Uzun, yatılı olarak okuduğu Sinop Kız Öğretmen Okulu'nu 1976 yılında başarıyla tamamladı. Türkiye'nin çeşitli köy ve ilçe okullarında öğretmenlik yapan Hanife Uzun, bu kutsal görevinden 1996 yılında emekli oldu. Okumayı çok seven Hanife Uzun, küçük yaşlardan itibaren yazmaya da merak sarmıştır. Yazdığı birçok eserde ödüle layık görülmüştür. Uzun'un TRT repertuarında sözleri kendisine ait 14 şarkı bulunmaktadır. Halen Samsun Büyükşehir Türk Sanat Müziği Koro elemanı olarak sanat icra etmektedir. Hanife Uzun şu günlerde şiir yazmak ve musiki ile ilgilenmesinin yanı sıra 3. romanını yazma çalışmalarını da sürdürmektedir. Hanife Uzun evli ve 4 çocuk annesidir.
Merhaba Başarıdan Başarıya Kadın programının değerli izleyicileri. Yepyeni bir program ve konukla karşınızdayız. Aslında bugün biz konuğuz. Değerli emekli öğretmenimiz Hanife Uzun hanımefendinin evindeyiz. Kendisi bir edebiyat aşığı. Biz kamera açılmadan önce onunla uzun uzun sohbet ettik. Çok da bir keyifli bir sohbet oldu. Şimdi kamera kaydı altında bir sohbetimizi edelim dedik. Eminim siz de bu ekranlardan o keyfi alacaksınız. Merhaba efendim.
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum.
Bizi evinize konuk ettiniz. Biz size teşekkür ediyoruz. Değerli sohbetinizden nasiplenmek bize de kısmet oldu. Şimdi izleyicilerimize de olacak inşallah. Nasılsınız?
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. İyiyim, iyi olmaya çalışıyorum.
Biz Hanife Uzun'u Hanife Hanım'dan dinleyelim. Kimdir Hanife Uzun?
Şimdi söze başlarken Hanife Uzun bence hiç kimse değildir. Yani önce hiç bir şey değildir diyerek başlayalım. İşte hepimiz evrende bir noktayız. Benim hayat felsefem bu. Gene de bir yer, zaman, mekan göstermek istersek tabii ki. Ben Samsun ilinin Ladik ilçesinin Büyük Kızoğlu köyünde doğdum.
1958 yılında köyümde, ilkokulu köyümde bitirdim. O zamanki Ladik Milletvekili Mustafa Boyar'ın oğlu Mehmet Boyar benim ilkokul öğretmenimdi. O yıllarda köylerde, Türkiye genelinde öyleydi tabii ki ama ben tabii ki bunun farkında değildim. Köyümüzde kızlar okumuyordu. O yıllarda erkekler okuyordu. Ladik Öğretmen Okulu vardı çevrede ama kızlar okumuyordu. Beni sınava soktu. Bütün imkansızlıklara rağmen. Demek ki bende bir ışık gördü. Ve Sinop Öğretmen Okulu'na öğrenci olarak girmiş oldum.
O zamanlar baktığımızda aslında o imkansızlıklara rağmen şanslı biri olduğunuzu düşünüyorum.
Evet.
Yani ilkokul öğretmeninizin sizde o başarıya, o ışığı görüp de o imkansızlıklara rağmen o desteği size vermesi bir şans değil mi?
Çok büyük bir şans. Kesinlikle zaten o şekilde bir durum olmasaydı kesinlikle olmayacaktı.
Nasıl geçti o yıllar? Nasıldı yatılı okul yılları?
Yatılı okul yıllarım çok güzeldi. Yani özellikle o yıllardaki bir köy kızı için çok önemliydi yani. Başka türlü okumak için başka türlü bir imkanımız olmayacağına göre oradaki o öğretmen okulunun programları, biz o şekilde yetiştik. Yani bir köye gidip de köyde ışık olacak bir öğretmen olarak o kimlikte yetiştik. Bize öğretmenlerimiz yani her işte bir derste olmasa bile ara söylerlerdi. İşte siz öğretmen olacaksınız. İşte köyde insanlara model olacaksınız. O anlayışta yetiştik. O saygı sevgi çerçevesinde yetiştik. Ve ben son öğretmen okulu mezunlarından birisiyim yani. 76 yılında öğretmen okulları kapandı. Ondan sonra eğitim fakültelerine dönüştü.
Şimdi biz sohbetimizden önce Hanife Hanım'la, yani kameralar açılmadan önce çok keyifli bir sohbet ettik. Uzun uzun o öğretmen okuluna giriş yıllarını, öğretmen okulunda geçirdiği zamanları, imkansızlıkları, ona doğan imkanları ve değerlendirmesini sağ olsun bize anlattı.
Evet.
Ben kendisini tanıtırken edebiyat aşığı olarak bahsettim. Gelelim o edebiyat aşkına. Edebiyat aşkı nasıl doğdu?
Bilmiyorum, demek ki çocukken çok kitap okuyordum. Yani köyde hatırlıyorum yani her gece mutlaka bir küçük bir hikaye okurdum.
Peki bir şey soracağım. Kitabı nasıl ulaşıyordunuz? Yani o da bir çünkü mahrumiyet bölgesi, kitapta orada olası bir şey değil.
Evet, o yıllarda sadece okuldan bir kitap alabiliriz. Okul kitaplığında böyle küçük kitaplar vardı. Atatürk Türk Çocuğu diye küçük küçük o İstiklal Savaşı'ndaki o küçük kahramanlıklar yapan küçük çocukların hikayeleri. Belki ondan etkilendim. Ve bir de Ladik Öğretmen Okullarından mezun olan Dayılarım vardı. İki tane dayım öğretmendi. Onlardan aldığım kitaplarla demek ki okuma aşkımı sürdürdüm. Ve öğretmen okulunda da devam ettim. Yani çok kitap okurdum. Kitap okumayı çok seviyordum.
Çok seviyorsunuz. Kitap okumayı çok seven biri olarak da siz iki tane de kitap yazmış birisiniz. Burada ben
Evet, yazmaya çalıştım efendim.
göstermek istiyorum izleyicilerimize. Birinci kitabınız
2009 yılında.
2009'da 4 Mevsim Eylül Şimdi.
Evet.
Nedir konusu?
Konusu orada yatılı öğretmen okulunda bir arkadaşımın yani gerçek hikayeden yola çıkarak bir arkadaşımın aşkı diyelim.
Hı hı.
Okuyor ve daha sonra edebiyat öğretmeni oluyor. Oradaki arkadaşlıklar, yatılı okul hayatından da örnekler var. Güzel bir aşk.
Kendinizden de bir şeyler var mı yani?
Evet, kendimden de bir şeyler var ama tabii ki her romancıda vardır bu yani. Kendi ruhunuzdan da yazarken bir şeyler katarsınız. O kitabın sonunda küçük bir hikaye var, Kader Bağlayınca diye. Orada gene bir gerçek bir hikaye var köyde yaşadığım. Oradaki roman kahramanını hani büyük bir ölçüde ben diyebilirim yani. Hicran öğretmen var.
Evet, kader bağlayınca kitabın sonunda, yani gerçek bir hikaye diye de not düşülmüş zaten.
Evet, evet. Evet, not düşüldü. O güzel bir hikaye oldu. O kitabımdan aldığım cesaretle ikinci kitabımı yazmaya karar verdim.
Yazdınız. O da Aşkın Öteki Yüzü.
Evet.
Onda ne anlatıyorsunuz?
Gene orada da nasıl desem, orada gene gerçek bizim yıllarda yani o 70'li yıllardaki gene bir aşk hikayesi.
Az evvel dediğim gibi sohbeti ederken ben Hanife Hanım'a sordum. Kitabı yazarken ilk etapta ne kullanıyordunuz diye. El yazısı, geceleri kalkıp el yazısıyla bunu yazıyordum dedi.
Evet,
Ancak bir süre sonra halk eğitimin açtığı bilgisayar kurslarına devam ettim.
evet,
Şu anda bilgisayarda yazıyorum dedi. İşim kolaylaştı dedi.
evet.
Burada bir kısa öykü değil mi?
Evet, o kısa bir öykü. O çok uzun yıllar önce.
Çok da aslında manalı, kendisinin el yazısıyla yazılmış, Karanlıktan Sızan Işık, üstelik ödül
İlk öğretmenler arasında birincilik almıştı. En iyi anı yarışmasında.
yarışmasında bir de ödül almış bir eser.
Evet.
Şimdi sizin hikayenizi dinlediğimde hep görüyorum idealist, çağdaş Türk kadını.
İnşallah öyleyimdir. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama ne kadar yapabiliyoruz bilmiyorum.
Ben hikayenizi dinlediğimde kendim ona kanaat getirdim. Siz de zaten onu bir Türk kadını ve sanat diye bir oratoryoya dönüştürmüşsünüz.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Yine bu da ödüllü. Hanife Hanım yazdığı tüm eserlerden ödülsüz dönmüyor. Böyle bir gelenek de neredeyse edinmişsiniz değil mi?
Teşekkür ederim. Sağ olsunlar yani. Hani
Bunun hikayesi.
onun hikayesi de şöyle. Hep içimde bir şey var yani. Hani kadın, Türkiye'de kadın olmak.
Yani o birinci kitabımı yazdıktan sonra gördüm. Yani siz ne yaparsanız yapın gene de hani çalışan bir anne de, çalışan bir kadın olsanız, çok yükseklerde de olsanız, belirli bir kariyeriniz de olsa siz hep kadınsınız. Çoğu yerlerde hani bunu görüyorum, hissediyorum. İstedim ki Türk kadınlarından öne çıkan kadınları hani ileri çıkararak bir sanatsal bir eser oluşsun istedim yani. Hani biraz da müzisyen bir yön var. Müzisyen bir müzisyenim demiyorum asla. Hani müziğe bir yatkınlığım var. Çünkü bu arada da hani onu da söylemiş olalım. Türk Sanat Müziği Korosu'na katılıyorum, Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Orada da kendime nacizane küçük bestelerim var. İşte TRT'de sözleri bana ait şarkılar var. Hani o duygumla şiiri de çok sevdiğim için ikisini birleştirerek hani istediğim, ilgi duyduğum bir alanda şey yapayım istedim.
Birleştirdiniz.
Yani düşüncelerimi vurgulayayım istedim.
Eğitim fakültelerinden evet bir boş vermişlik olduğunu düşünüyorum ama sizin o zamanki eğitim kalitesiyle şu anda eğitim fakültelerindeki eğitim kalitesi kıyaslanmaz diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Yani evet, ben de gözlemliyorum zaman zaman. Hani ama herhalde bilemiyorum, bu şekilde mi devam edecek yoksa daha mı ileride bir çözüm bulunacak bilemiyorum. İnşallah hani gençlerimiz daha bilinçli olsunlar. Yani bir İstiklal Marşı'nın nasıl doğduğunu, bir İstiklal Harbi'nden sonra ülke neler yaşamış, ne yokluklar yaşamış. Hani bütün bunların farkına varsalar inanın çok daha farklı olacak yani.
Biz son sözlerinizi alalım sizden Hanife Hanım. Artık programımızın son dakikalarına geldik.
Evet. Ve geldiniz, önem verdiniz. Çok teşekkür ediyorum ilginize.
Ne demek?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Gençliğe çok önem veriyorum. Yani gençlik eğer okursa, gençlik çalışırsa, gençlik bazı amaçların peşinden koşarsa mutlaka ülkemiz daha güzel günlere gidecektir. Çok önemsiyorum. Bu konuda sanatı da çok önemsiyorum. Sanat insanın duygularını dışa vuran çok yüce bir çalışmadır diyelim, amaçtır diyelim. Cemal Safi bir şair olarak geçen yıl geldi. Bizim şiir dinletisi diye bir çalışmamız var. Dedi ki bir konuşmasında, ben bunu çok acizane utanarak söylüyorum. Yani kesinlikle kendimi bir şair olarak düşünmüyorum. Gerçi birkaç ödülümüz var ama Tanrı'ya en çok yakın insanlar şairlerdir dedi. Bu bir kanıtlanmış değişik şeylerle.
Eğer gençlerimizde böyle bir yazma duyguları varsa, şiirle uğraşıyorlarsa, bunları sakın yani bırakmasınlar, bu duyguların peşinde koşsunlar. Mutlaka ileride onlar da bizden çok daha güzel eserler üreteceklerdir. İnşallah gençliğimize sağlık, mutluluk diliyorum. Onları çok önemsiyorum.
Evet.
Kızlarımı da buradan, kızlarımı da çok selam söylüyorum. İnşallah beni izleyeceklerdir. Herkese, beni dinleyen herkese, programımızı izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladınız, evinizin kapılarını açtınız, lezzetli ikramlarda bulundunuz. Biz de onun için çok teşekkür ediyoruz.
Yok estağfurullah.
Çok keyifli bir program oldu. Tekrar uzun bir hani zamanımız olduğunda tekrar eserlerinizi paylaşmanızı isteriz izleyicilerimizle. Ben de çok mutlu olurum.
İnşallah teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de size sağlık, sıhhat diliyorum. Böyle nice eserler paylaşmanız ve nice ödülleri götürmeniz dileğiyle diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Her güzel şeyin sonu var diyoruz. Bizim programımızın da sonu geldi. Dilerim buradan benim aldığım keyfi siz de o ekranlar başından alabilmişsinizdir diyorum. Bugün bir edebiyat aşığı bir eser makinasıyla birlikteydik. Bir dahaki programımızda bir başka başarılı, değerli hanımefendinin konuğu olmak dileğiyle görüşene kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyoruz.